Geriye dönüş yani regresyon kimler için uygundur ve hangi durumlarda bize çözüm sunar? Depresyon, panik atak, anksiyete, kaygı bozukluğu ve takıntılar, klostrofobi, sürekli benzer veya yanlış ilişkiler yaşamak, aşk hayatında mutsuzluk, şişmanlık ve kilo problemleri, aile içi yaşanan çatışmalar, partneriniz ile yaşadığınız güvensizlik ve sadakatsizlik, iş yaşamında başarısız olmak, iş yerinde terfi alamama, iş bulamama, parasız kalma, bolluk, bereket ve finans konularındaki sıkıntılar, kaygılar ve korkular, kaybetme korkusu, aldatılma, cinsellik, güvensizlik, ani bitiş, evlilik korkusu, öfkeyi kontrol edememe, bağımlılık, gelecek korkusu, çocuk sahibi olamama, toplum önünde konuşamama, kendini ifade edememe, sevgisizlik, değersizlik, suçluluk, utanma, yetersizlik, dışlanma, başarısızlık, karanlık, ölüm korkusu, yaşama ait olmama, yükseklik korkusu, boğulma ve su korkusu, uçak korkusu veya belirli bir hayvan korkusu, mitomani, sürekli yalan söyleme, sebepsiz dürtü bozukluğu, narsistik kişilik bozukluğu ve histerik kişilik bozukluğu durumunda çeşitli baş ağrıları, migren benzeri sebebi bilinmeyen bazı fiziksel rahatsızlıklarda, alerjilerde ve mide ağrılarında, takıntılı, saplantılı duygu, düşünce ve inanç kalıplarında, kötü alışkanlıklar, tırnak yeme, tikler, diş gıcırdatma, saç kesme veya koparma, sürekli el yıkama, aşırı temizlik ve hijyen takıntısı, izah edilemeyen yorgunluk, bir takım meçhul korkular, tekrarlayan kabus ve rüyalar. Geçmişte, çocuklukta, anne karnında veya geçmiş karmalardan gelen e, travmatik olaylarda, özgüven eksikliği olduğu durumlarda, nedeni tıbben bulunamayan bedensel ağrılarda, kronik yorgunluk ve enerji düşüklüğünde, uyku bozukluğunda, aileden nesiller boyu gelen tekrar eden hastalıklar veya erken ölüm durumlarında, atasal karma temizliğine ihtiyaç duyanlarda, geçmiş yaşamdan taşınan enerjilerle yüzleşme ve arınma ihtiyacı hissedenlerde, ruhsal yolculukta tıkanma hissi yaşayanlarda, içsel rehberlik ve bağlantıda güçlenme arzusu ihtiyaç hisseden kişilerde, misyonunu ve yaşam amacını fark etmek isteyenlerde, spiritüel yeteneklerini hatırlamak ve aktif etmek isteyenlerde, sürekli aynı tür insan ve olayları çektiğiniz durumlarda ve ruhsal düzeyde karma partner durumlarında kişiye regresyon seanslarını öneriyoruz. Peki kimler regresyon seansı için uygun değildir? Şizofreni ve bipolar bozukluğu olanlara genel anlamda yapılmıyor. Yalnız burada kişinin hikayesi ve kullandığı ilaçların içeriğine göre ve farkındalık seviyesine göre bu kişilere seans önerilebiliyor terapistin teşhisi sonucunda. Onun dışında paranoya ve ağır depresyon tanısı alanlarda, halüsinasyon gören, gerçeklik algısı zayıf olan bireylerde, antipsikotik, ağır depresan ve epilepsi ilacı kullananlarda, kalp pili kullananlarda, bilinci bulanıklaştıran ilaçlarla tedavi görenlerde, alkol ve uyuşturucu etkisi altında olanlarda, gebelerde, seansa zorla getirilen ve sürece gönülsüz bir şekilde yaklaşanlarda, seansa zihinsel direnç gösteren ve sorumluluk almak istemeyenlerde, regresyonu büyü veya mistik bir ritüel gibi yaklaşanlarda, dini inançları sebebiyle seansı kendilerine tehdit olarak gören kişiler için regresyon seansları uygun değildir. Bu ve benzer konular için YouTube kanalımı takip etmenizi, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Seans ve danışmanlık için özelden iletişime geçebilirsiniz.